Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün benim artık yeni bir telefonum oldu gördüğünüz gibi. Yeni telefonum oldu. Yani arkadaşlar şu an annemin telefonundan çekiyorum. Annemin de yeni telefonu oldu. Annem yeni telefon aldı. Arkadaşlar ben onun telefonundan oynuyordum. Ve onun telefonundan oynadığım için yani o da bazenleri kendi telefonundan oynuyordu. Ben onun telefonundan oynadığım için ya <coughs> yani oynayamıyorum. Neden? Çünkü oynuyorum bazen ama annem bazen vermiyor. Yani o oyunların böyle telefonunu alıyor. Oyun oynuyor. Hiç vermiyor arkadaşlar. Gerçekten öyle yapmasaydı böyle telefon almaz. Artık yeni bir telefonum oldu. Yanlışlıkla oyuna girdim. Arkadaşlar yeni bir telefonum oldu. Bu telefondan yani bu telefon aslında bozuktu ama bu onun tamir edildi falan ya. Ne? Ve sonra ise telefon bu hale geldi. Yani artık çalışan bir güzel bir telefon oldu arkadaşlar. Annem de yeni telefon aldı. Çünkü annemin telefonu yandığı için. Yani annemin telefonu yandı. O yüzden annem yeni telefon aldı. Eğer yanmasaydı almazdı. Şu an annemin telefonundan çekiyorum arkadaşlar. Videodan sonra annemin telefonunu bırakacağım arkadaşlar. Bugün de okullar açılıyor. İyi okullar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Yeni telefonumu da böyle gördüğünüz gibi göstereyim size, bakın. Böyle. Samsung arkadaşlar telefon. Sizi seviyorum arkadaşlar. Öptüm. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşma. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim Fatma Bayrat. Onu takip etmeyi unutmayın. Bay bay.